Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere kazayağı otu veya diğer bir ismiyle buz çiçeği bitkisini tanıtacağız. Bu bitki genellikle yer örtücü olarak kullanılan Carpobrotus anicaformis bilimsel ismiyle tanıyabiliriz. E, buz çiçeği giller familyasına ait bitkiyi önce tanıyalım değerli dostlar. Daha sonra bazı önemli özellikleri var. Kısaca onlardan bahsedelim. Genellikle yer örtücü olarak kullanılan ve sıcak iklimlerde e, ülkemizde de Akdeniz, Ege ve Marmara bölgesinde yetişen, kısmen de Karadeniz'de bulunan e, bir bitki. Bu bitkinin e, en önemli özelliği erozyon önlemede kullanılan ve hızlı gelişimine bağlı olarak yer örtücü bir süs bitkisi olarak kullanılıyor. Şimdi bitkinin genel özelliklerine bakalım. Arkadaşlar, bitkinin yaprakları etli, üçgen şeklinde, parlak yeşil renkli ve genellikle kılıç benzeri bir görünüme sahiptir. Bu yapraklar su deposu olarak kullanılır. Bakın gördüğünüz gibi. Yine çiçekler genelde büyük, gösterişli ve mor ile pembe tonlarında e, oldukça görkemli çiçekler açar. Çiçekler gündüz ışığında açılır, gece ise e, kapanır bir halde bulunur. Gövde yayılarak büyür ve bulunduğu alanı tamamıyla kısa sürede kaplayan istilacı bir bitki görünümünde. Genellikle dediğimiz gibi Akdeniz ikliminde bu bulunur. Sahil kenarlarında kumlu ve taşlı topraklarda yetişir. Tuzluluğa da dayanıklıdır. Bu nedenle yetişme alanı oldukça fazla miktarda denilebilir. Kullanım alanlarına bakacak olursak genellikle yer örtücü süs bitkisi olarak kullanılır. Özellikle yamaçlarda, duvar kenarlarında veya e, diğer şekillerde süs bitkisi amacıyla kullanılır. Bu bitki kalın e, etli yapraklarıyla ve yazın açan görkemli çiçekleriyle oldukça makbul bir e, süs bitkisi niteliğinde. Bitki tıbbi amaçla da kullanılmıştır. Özellikle geleneksel tıpta antiseptik ve antienflamatuar özellikleri için bu bitkinin yaprakları ve çiçekleri bir şekilde kullanılmıştır. Ama en çok kullanılan yönü yapraklarından elde edilen öz su, cilt tahrişleri, yine yanıklar ve diğer cilt hastalıklarına karşı yatıştırıcı olarak kullanılıyor. Özellikle cilt tahrişlerinde kullanıldığında bu sıvı oradaki acıyı dindiriyor ve iyileşmesini sağlıyor. Bitkinin yine oluşan meyveleri de yenilebilir. Hafif ekşi bir tadı vardır ve geleneksel olarak bu bitkinin tohumlarından farklı bir reçel yapılmakta.
Yetişme ve bakım şartlarına bakacak olursak arkadaşlar, özellikle tam güneş alan yerlerde en iyi şekilde büyür. İyi direne olan kumlu, geçirgen, çakıllı topraklarda da çok rahatlıkla gelişebilir. Kuraklığa dayanıklıdır. Ancak aşırı kuraklıkları durumunda hafifçe sulanabilir. Yine hızlı yayıldığı için kontrol altında tutulması gerekiyor. Aksi takdirde bulunduğu bölgeye istila edebilir. Arkadaşlar, kaz ayağı çiçeği çok rahatlıkla ve kolayca çoğaltılma özelliğine sahip. Özellikle bitkinin alınan herhangi bir dal kısmı e, genellikle iki dört hafta arasında köklenir ve yeni bir bitki oluşturmak için toprağa dikilebilir. Özellikle bu bitkinin uygun dalları alınarak toprakta, e, suda veya perlit ortamında rahatlıkla köklendirilebilir ve bu şekilde bitkiyi çoğaltmak e, oldukça rahat ve kolay.